Bu adamı kısırlaştırın. Adı Sevgi dizi eleştirisi. Murat Soner. Let's go.
YouTube'da içerik üretenlerin en çok zorlandığı şey önce üreteceği içeriği bulmaktır. Ama ben de öyle mi? Benim için de içeriği bulmak değil, bulduğum içeriğe katlanmak zor. Geçen hafta video yüklemedim zaten fark ettiyseniz. Ve televizyonu kapatmak bile yetmedi. Komple memleketten gittim. Yani bu dizileri yazanlarla, yazdıranlarla, seyredenlerle bir hafta dahi olsa aynı havayı solumasam bana yeter dedim. Hakikaten bir iyi geldi. Böyle nasıl oldum biliyor musunuz? Pamuk. Sonra bir döndüm. Bir gün ya, sadece bir günde o pamuğu. Çünkü bu sefer izlediğim dizinin konusu yine zengin bir adamın psikopat oğlunun reşit bile olmayan çocuk yaştaki bir kızla zorla evlenip yine zorla gerdeğe girme çalışması. Evet, yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla bize layık görülen konu işte bu.
Mükemmel.
Adı Sevgi. Bir dakika şimdi. Konusu zorla evlilik
Aynen. Konusu zorla evlilik ve adı sevgi mi?
ve zorla gerdeğe girmek olan bir dizinin adı. Adı Sevgi mi? Derseniz işte onlar da öyle demiş zaten. Adı Sevgi. Ya işte şey gibi düşünün. Kapıda masaj salonu yazıyor ama. Tamam, bu örnek çok olmadı. Yani dizi aslında sevgi adı altında şiddete uğrayan kadınların neler yaşadığını gösteriyoruz adı altında. Yine televizyondaki şiddetten haz duyanlarla reyting kasan bir başka yapım daha. Bu arada hedef kitle teyzelerimiz nasıl olsa bilmez anlayışıyla Liverpool'un sloganını da dizinin sloganı yapmışlar. Dizi henüz liseye giden 17 yaşındaki bir kızın bindallısıyla oturduğu, gündüz yapılan kına gecesiyle başlıyor. Meğer kız yine ve yine ilçenin en zengin ailelerinden biri olan koskoca Baykara ailesine gelin olarak seçilmiş. Tabii Baykara'yı söylerken el otomatik böyle oluyor. Çünkü Baykara ailesi ailede bir dünya markası.
Baykaralar.
Baykaralar.
Koskoca Ekrem Baykara, Baykara,
Baykara.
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 Baykara. Baykara. Kızın soyadı Baykara.
Baykaralar Baykaralar giderken sağda dönerken solda bize sormadan gelin almayın. Sizin soyunuz zürriyetiniz kurusun he mi? Neyse, kız belli ki bu düğünü istemiyor ve evden kaçıp koşmaya başlıyor.
Allahu Ekber. Tam mesaj gelmiş.
Koşarken de atmosferden çıkan uzay mekiği gibi yavaş yavaş parçalarından ayrılıyor. Her geçtiği yerde fiyat etiketiyle birlikte bir parçasını bırakan kız birden çat diye ilçeye yeni gelen öğretmenin kullandığı arabaya pıtlatınca idealist öğretmenimiz de bu telaşlı kızın peşine düşüyor. Ve kız okuduğu lisesine girip orada bulduğu gemi halatıyla şak! Dersin ki okulda el işi dersinde görüyorlar. Anında kendine bir idam sehpası kuruyor. Ama son anda öğretmeni yetişip kıza diyor ki ölmeyi değil yaşamayı seç.
Kız da tamam deyip iniyor. Ama
Tamam. İneyim ben o zaman.
dizideki ikna olma hızlarının yanında bu hiçbir şey değil. Peki gelin kına gecesinden kaçıp kendini öldürmeye çalışırken damat ne yapıyor? 70'lerden beri hiç değişmeyen viski içen kötü gençlerin kötü dansları eşliğindeki ev partisiyle bekarlığa veda ediyor. Peki söyleyin bakalım, dizilerdeki ve filmlerdeki bekarlığa veda partisi nedir? Cevap veriyorum.
<laughs> Seks, alkol, dans.
Evlenmeden önce son bir kere annesinin paşasına kurban olsun denilen gelin haricindeki kızlarla yapılan birleşme partisi.
Evet.
Tabii evlendiği kadın değil ya, orangutanla evleniyor. Erkeğimiz de son bir kez bir kadınla birlikte olmak için parti veriyor. Tam haremindeki kızlardan birini alıp yatak odasına gidecek, diyete başlamadan önce son pizzayı gömer gibi giderken hop yanına promosyonunu da alıyor.
Harem.
Ya siz ne yapıyorsunuz? İşte kadına şiddete dikkat çekiyoruz. Böyle manavdan karpuz alır gibi. Koltuk altında. Gerçi siz karpuzdan anlamazsınız, kaçak et diyorsunuzdur da ona. İyi. Kına yakın. Gelinin eline yakın, artık damadın da beline yakın. Da, sonra da dizilerin kadınlara değil de kadınlığa uyguladığı şiddeti ne yapacağız?
Şuna.
Ona bir bakın. Neyse işte tam kızlarla yatak odasına giderken karısı olacak kızın da kaçtığını öğrenen zaten kızgınlık dönemindeki erkek iyice kızıyor, kızıyor ve Mart ayında etrafa koku atan erkek kedi gibi gelene geçene saldırmaya başlıyor. Ve dizimiz şiddet konusunda gırtlak dolu model olduğu için daha 9. dakikada ilk gırtlaklama gerçekleşiyor. En sonunda da o kızgınlık öyle bir seviyeye ulaşıyor ki babası onu sakinleşsin diye arabasının motor kaputunda sektirirken bir bırakıyor, oğlan kendi kendine sekmeye devam ediyor. Tabii basket topu gibi. Bırakıyorsun, bir müddette kendi sekiyor. Ama durun şimdi bu böyle olmadı. Bir de şöyle deneyelim.
Kimseyi görmedim ben.
Daha önce motor kaputu üstünde karaciğer ameliyatı yapanı bile gördük ama motor kaputu üstünde hormonunu sektirenini de ilk defa görüyoruz. Peki bu oğlan niye böyle derseniz, evleneceği kızı çok seviyor. Seviyor.
Yok.
Öyle seviyor, öyle seviyor ki artık adam sevgi sebiline dönmüş, gelen geçen kızlar da sebepleniyor. Tamam şimdi başka kızlar da bu sevgi ve erkeklik hayratından faydalanıyor olabilir. Ama erkeğimizin memesinde... <laughs> Ama erkeğimizin memesinde sevdiği kızın adı yazıyor. Neresinde? Ya işte anlayın, oğlan adını kalbime kazıdım edebiyatı yapacakmış. Anatomi bilgisi sadece memeden ibaret olduğu için. <laughs> İşte böyle buradan başlayıp koltuk altına doğru. Gerçi onu da tam kazıyamamış. İnanmazsanız buyurun. Annesi de memesindeki kızın adını babasına gösteren oğluna diyor ki...
Ah Volkan, ah oğlum, bir bu kalmıştı babana göstermediğin.
Bir bu kalmıştı babana gösterme diyor.
Ne? Ne?
Acaba daha önceki kızların adını nereye kazıdı düşüncesi İrkitirken oğlan kızı kurtarmaya çalışan öğretmenin arabasını durdurup beyzbolun ana vatanı Amerika'dan daha fazla Türkiye'de satılan beyzbol sopasıyla arabasının arka camını patlatıyor ve kızı da öğretmenin arabasının anahtarını da alıp gidiyor. Ve öğretmen de polisi arıyor değil mi? He yok.
Hayır ya, öğretmen mal mı?
Gidip
Neden polis arasın?
hormon adamın amcasıyla yakınlaşıyor. Artık hormonun amcası. Hay Allah, kız da adama çemkirirken böyle bir ortamda bile kavgayla başlayan aşk doğmuyor mu? Ya bu kızın anası babası yok mu bu zorlu evliliğe? Onlar ne diyor? Önce kızın ablasından başlayalım. O da buzdolapları boş olduğu için kardeşini zengin aileye ben diyeyim satmak, siz deyin evlendirmek isteyen, suların ve elektriğin kesik olduğu evin tertemiz ve fönlü saçlı kızı. Şey gibi düşünün ya, hani Survivor'da yarışmacılar ay yıkanamıyoruz kokuyoruz falan deyip akşama şampuanlanmış saçlarla konseye katılıyorlar ya. Heh işte o. Neyse işte gelelim başka insanlar yönlendirmeden nefes dahi alamayan kızımızın diğer aile fertlerine. Kızın babası da ölmüş, annesi de bu evlilik hakkında ne yapalım bu bizim kaderimiz diyor.
Bizim kaderimiz. Anne!
Tabii demek ki oğlan kızını değil de kendini istese ne yapalım kaderimiz bu deyip he? Konuşturmayın beni kötü kötü. Ama kızın bir de bir erkek kardeşi var. Tövbe bismillah. 2022 kasa Küçük Emrah. Annesini haplı gazozlardan değil, ablasını ismi yazılı memelerden koruyor. Ama şimdi sıkı durun ve dünyanın en kuru sıkı erkeğini görmeye hazır olun. Bu kadar çabuk ikna olan ve geri vitesi bu kadar seri olan birini daha önce görmediniz. Oğlan ablasına
Seni hayatta bu adamla yalnız bırakmam.
diyor, adam da
Oğlum çıkın dışarı.
deyince o da tamam deyip gidiyor.
Öldün lan sen! Şimdi öldüreceğim seni!
Derken hop tek bir dokunuşla sakinleşiyor.
Defol git lan buradan!
Deyip kedi yavrusu gibi hop eve koyuluyor. Üstüne de evi yakıyorlar. Bir tek o zehirleniyor. Bakıyor olacak gibi değil. Evdeki saklama kaplarına gücü yeterken bir tokat yiyor. Tokatın ivmesiyle dönüp arkasına bakmadan kaçıyor.
Ya bu nasıl tokat Allah rızası için ya.
Bir tokat yiyor. Tokatın ivmesiyle dönüp
Bu nasıl tokat ya? Bu ne abi? Kol şuradan geçti.
arkasına bakmadan kaçıyor.
Al bunları yapın bunları.
Ya kardeş, bunu hangi Looney Tunes yazarı yazdı? Hangi çizgi filmin karakteri bu?
Öldüreceğim lan seni!
Küçük Emrah'ın en azından bir omurgası vardı. İstikrarlıydı.
Ne işiniz var burada ha?
Ulan Allahsız köpek!
Ziyan ettin ulan çocuğu!
Neyse ama en sonunda kuru sıkının sözlükteki karşılığı olan bu oğlan en sonunda bir şey yapıyor. Vallahi yapıyor. Anlatayım. Zorla evlendirilen küçük kız tabii mal gibi görüldüğü için oradan oraya götürülüyor. Bir kendi evinde, bir öğretmenin evinde, bir psikopat oğlanın evinde, bir oğlanın amcasının evinde böyle tilt oyunundaki top gibi oradan oraya sekerken en sonunda bakıyor ki ailesine zarar gelecek, evlenmeye karar veriyor. Ve her dizimizde standart olarak gelen evet demeden önce bekleme sahnesinin arkasından şu teyzelerin kendinden geçtiği düğün başlıyor. Tabii bu oğlana da atlara vurulan sakinleştiriciden vurulmadığı için koltuk altına kadar kayan sevgisi artık neresine kadar geldiyse evet cevabını aldıktan sonra iki parmak şıklatıp hadi gerdeğe çıkalım diyor. Kız istemiyor ama tırnak içinde tapulu malını alıp gidiyor.
Sen benim karımsın artık.
Annesi de diyor ki
2 saat daha dayan, ne diyeceğiz insanlara?
ama ablacığım o öyle durmaz. Ne bileyim böyle bir soğuk su dökün, bir peluş oyuncak verin onunla oyalansın. Ya kısırlaştırın, kısırlaştırın. Ok yaydan çıkmış kız kaçsa arkadaki teyzeler tehlikede. Değil mi? Yok. Ne? Tükürmeyeceğim. Yani sürekli tükür tükür bir yerden sonra da tekrara düşüyor. Yani, puh! Siz bunları yapmaya utanmıyorsunuz da ben tekrara düşmeye mi utanacağım? Hı? Ama durun dahasını anlatayım da azıcık da siz tükürün. Çünkü ben kurudum artık. Daha sonra olan kızı odaya çıkarıp yatağa atıyor ve bakın nasıl bir diyalog geçiyor.
Sen artık benim karımsın Zeynep.
Ben senin hiçbir şeyin değilim, bırak.
Şimdi olacaksın.
Ya size sipariş olarak içinde kadına şiddet olan, kaynanalı zengin erkekli, reyting yapacak dizi yazın dediler de siz de psikopat bir erkeğin 17 yaşındaki bir kıza gerdekte tecavüz etmesini mi hayal ettiniz?
Bu çok kötüymüş lan dizi.
Tabii sizin de suçunuz yok. Size bunların izleneceğinin umudunu veren izleyici kitlesinin retinasını motor kaputunda sektirsinler mi? Durun durun ben sonra patlayacağım. Çünkü daha bunlar hiçbir şey değil. Ama tam bunlar olurken de en sonunda kızın kuru sıkı kardeşi de gelip arkasından kahvaltı bıçağıyla oğlanı bıçaklıyor. Heh? Sonunda oğlan bir şey yaptı da ablasını kurtardı dediyseniz onu erken dediniz. Adam da sanki sniper'la kafasından vurulmuş gibi yatağa düşünce abla kardeşini dışarı çıkardığı anda adam gülerek gerdeğe kaldığı yerden devam ediyor.
<laughs> Nasıl ya?
Peki bu hormon adam nasıl mı iyileşiyor? Annesi sanki terlemiş çocuğunun sırtına havlu koyar gibi iki pışpışlayınca oğlan da yatakta koronayı atlatır gibi bıçaklanmayı atlatıp yine kaçan kızın peşine düşüyor. Peki tüm bunlar olurken öğretmen ne yapıyor derseniz, öğretmen de okuyup doktor olmak isteyen kızın kaçırıldığı malikaneye gidip bahçesinde diğer öğrencilerle birlikte kamu spotu tadında ders veriyor.
Aşılamayacak engel yoktur.
Ama sonra da arabasının yeni yaptırdığı camından bu kez de silahla arkadan vurulup önden yaralanmıyor mu? Ama kız yılmıyor. Zorla evlendirilen kızı kurtarmak için elinden geleni yapıp hatta Ankara'da bir burs, aile için kalacak yer ve yaşamlarını devam ettirmek için sponsor bile buluyor ama kızın ablası ille de zengin eniştem olsun deyip kaçtığı için anneleri de gitmekten vazgeçiyor. Kader olarak. Ya hormon adamın annesi?
Kader.
Tedaviye ihtiyacı olan bir kızı zorla elde etmek isteyen oğlu varken yeter artık demek yerine bakın ne diyor.
Şu düğün bir olsun, Volkan hevesini bir alsın. Sonra bak ben onu nasıl kapının önüne koyuyorum.
Araba alıyorlar ya. Bir tur binsin sonra yenisini alırız. Ya siz ne diyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Buna kim dur diyecek? Mi dediniz? Onu derken dediniz. Çünkü daha sonra kadın kızın geçmişini temizlemek için çırılçıplak soyup banyoda çitileyerek geçmişinden arındırıyor. Tabi senarist beyin yıkamayı böyle anlamış. Peki kızı nerede kurutmuş? Balkonda. Evet, bu sezon yerli dizilerimizde kayınvalidesi tarafından sabaha kadar balkonda kilitli bırakılan ikinci kızımız da çamaşır gibi önce yıkandı, sonra da balkonda kurutuldu.
Balkonda. Bir dakika, hemen devam edeceğiz, bir dakika. Devam.
Sonra ertesi sabahta tam olarak bırakıldığı yerden içeri alındı. Tabii kıza oğlanın boxer'ı gibi davranıyorlar. Önce yıkadılar, sonra kuruttular. Boxer'ın sahibi de hevesini alınca yer bezi yapacaklar. Efendim? Niye mi kayınvalidesi böyle yapıyor? Çünkü kız oğlanla henüz birlikte olmadığı için tam olarak baykara olmamış. İmzayı atınca yarım baykara olmuş. Yatağa atılınca da tam baykara.
Evet. Evet.
İşte bu yüzden de oğlan bitmiyor değil mi? Evet, bitmiyor. Siz bunları izlediğiniz sürece de bitmeyecek. Ben de yılmayıp bunları kafanıza kaka kaka bu kakaları anlatmaya devam edeceğim. Oğlan bakıyor olacak gibi değil. Kendi suyuna şap atacağına kıza ablası aracılığıyla bir ilaç veriyor. Kız da uyandığında banyodan çıkan erkeği görünce ay diyor bana ne oldu? Tabii çamaşır gibi balkonda kuruyan kızımız öylesine saf ki bir gün olur da uyandığında banyodan bir erkek çıkarsa sen artık onunsun demişler. O da inanmış. Bir dakika, o zaman ilaç onu niye içirmişler? Ona mı takıldınız?
Evet.
Ya adam kızın saç tellerine yürüyor, saç tellerine.
Ben senin saçının teline ömrümü veririm. Hep benim olsun istiyorum. Hepsi benim olsun istiyorum.
Peki bunca olay oldu. Zorla adam kaçırma desen var. Mala mülke zarar gasp, adam bıçaklama, haneye tecavüz, kıza tecavüz.
Mis.
Şiddet, tehdit, organize suç örgütü kurma, silahla insan yaralama, ev kundaklama. Yani Türk Ceza Kanunu'nda ne kadar suç
Hoş geldin. Murat Soner izliyoruz.
varsa hepsi bu dizide var. Peki a kurban oldum polis nerede derseniz siz bugüne kadar nerenin dizisini izlediniz? Hangi dizimizde ceza suçunu buldu bugüne kadar? Kadına şiddet uygulayıp kadını hapse attıran adam bile var dizilerimizde de. Hangi kadın kurtuldu? Ve yine kadına şiddete dikkat çekiyoruz kılıfıyla yayınlanan ve şimdi sansürlü bir şekilde izleyeceğiniz kadına şiddet ekranlarımızdan evimize, daha da önemlisi bilinçaltımıza aktarıldı.
Söyle! Volkan! Volkan! Takacaksın o yüzüğü parmağına, söyleyeceksin. Seni çok seviyorum Volkan diyeceksin. Anladın mı? Benim yeter!
Peki tüm bunlar olurken değil hapse, karakola bile gitmeyen bir adamla, şeytan kadınlarla, ponçik hocalarla umut mu olduk şimdi biz genç kızlara? Diyelim ki bir şeylere gerçekten dikkat çekmeye çalıştınız. Bunu şiddeti göstermeden de yapamaz mıydınız? Ya da bir başka soru. Kanalları değiştirirken de bu şiddete maruz kalanlara anlatabildiniz mi nasıl dikkat çektiğinizi? Ne dediğinizi bile anlamayan küçük çocuklar bunları görürken de anlaşıldı mı verdiğiniz mesajlar? Ya da daha da önemlisi, psikoloji bozan diziler reyting yapmıyor olsaydı bu mesajları vermeyi yine de dener miydiniz? Ve son bir soru. Biliyorum cevap veremeyeceksiniz ama çünkü daha önce RTÜK'e sormuştum, onlar da verememişti. Siz bu yaptıklarınızı çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla izletebiliyor musunuz? Şimdi denebilir ki biz kadınlara başka çareler olduğunu da gösterdik. Hayır efendim, siz
Lanet olsun, bu adam doğruları tükürüyor.
dizilerde resmettiğiniz erkekler kadar güçlüsünüz demek yerine erkeklerden kaçmayı öğrettiniz. Peki ya sen RTÜK? Sen de anlaşılan o ki hala televizyon izlemiyorsun. Yoksa sen de hala bunları izleyip geliyor ceza parası diye izlediklerinden keyif mi alıyorsun? Ama ne o verdiğiniz cezalar ne de o alınan paralar kurtarmayacak dejenere olmuş bir toplumu. Aynen şimdi de kurtarmadığı gibi. Efendim? Beni RTÜK'e mi alsınlar? Ah, bir dayım olaydı. Ha var da eski opera sanatçısı, emekli. Yani bu konuda pek bir faydası yok. O yüzden de kendi izlediklerimin RTÜK'ü benim ve size de şiddetle tavsiye ederim.
Sonu var mı? Yok. Güzel videoydu. Hoş video. Like.